Ne yapacaksın onunla? Bakın 5 sene önce fikrim değişikti, diyordum ki abi bizim Facebook hesaplarına falan bakıyorlarmış. Ulan senin boklu Facebook hesabını CIA ne yapsın? Sen Zeytinburnu sahilinde mangal yaparken fotoğrafını koymuşsun. Ne diyebilir sana Pentagon yani? Vay be, biberi çok koymuş. Ne yani, ne diye? Bunu mu diyecek? Bunu düşünüyordum. Ama o zamandan bu zamana izlediğim belgeseller, şunlar bunlar paranoya yaratmak için yapılmış şeyler değil. Saf bilgi, samimi, dürüst bilgi bunlar. Zaten bir tane bilgi var. Manipüle edilmemiş bilgiye ulaşmak için sen de bir saflıkla olaylara yaklaşırsan, yani çok böyle manipülatif işte ya, komplo teorisi değil ama evet abi bir data var, bu data kime lazım? Abi data varsa bize lazım olsun bari. Biz kendimiz kullanalım, bir şeye dönüştürelim. Çok gıpta ediyoruz. Demin adı geçti de söyleyeyim, Google'dan bahsettik mesela. Ah Google. Çok seviyoruz öyle şeyleri. Birçok çalışma ortamında, bazı reklam ajanslarında falan hemen bir alan yapılıyor. Kaykaylar, bisikletler, kaykayla işe geliyor. Ulan. <laughs> Yani işin süs kısmında 10 numarayız. Yani Nurcan Tuhafiye'nin sunumunu yapan ajans, işe kaykayla gelen art direktör, 5 kişi bir kağıdı taşıyorlar renkli fotokopi çektirmek için. Şimdi Google bununla ilgili ya da işte ne bileyim Pixar'ın bir belgeseli vardı. Orada da öyle. Yani çalışma ortamlarını çalışanların ruhuyla yapmak falan gibi. Yani bunlar resim olarak biz hep neticeyle, yani böyle bir resim var, o neticeyi uygulayalım. Hadi bakalım. Brülör kazancıyız ama hadi herkes kaykayla gelsin. Merdivenleri atalım, muhasebe müdürü itfaiyeci gibi kayarak aşağı insin. Yani niye üzerimize bir şeyler giyiyoruz? Çıplak olalım. Zaten sekreterin de seyahat sorunu yok. İşe alırken sormuştuk falan gibi. Başka bir konu ama o şey. Birden aklıma geldi. Yani bu rahatlık, belki de birazcık size çok ümit verici bir cümle kuracağım. Belki de birazcık Akdeniz ülkesi olduğumuz için. Biraz dedim ama dikkat. Yani o ruhlar var bizde. Yani güzel güzel, rahat rahat, seve seve, herkes seve seve çalışsın. Ama işte amaçlar, bireysel başarıyı kitleselleştirmekle ilgili çok mu ciddi konuşuyorum ya, hiç gülmüyorsunuz gibi bir Faruk abi böyle yapıyor. Komik, komik, komik. Ben doluyum abi, uzun zamandır konuşmadım onun için kusuruma bakmayın ne olur. Ben 2 senedir çocuk bakıyorum evde. Ya bunun nasıl bir şey oldu? Hayırdır birader? Öyle bir baksana sanki onun çocuğuna bakıyormuşum gibi.
Fotoğrafı var, gösteririm, gayet de bana benziyor. Muhteşem. İnsanın çocuğu olduğu zaman birçok şeyden uzak kalıyor. Bir müddet ben yani Baby TV izlemekten IQ'm 40 puan düştü ya. Yani yemin ediyorum sana. Aslan kardeş, böcek kardeş, bulut kardeş, o kardeş, bu kardeş. Zaten ondan ayrıldım ben. Baktım herkes kardeş. <laughs> Hüzünlü bir şey tabii ama yani yanlış anlamayın. Bir alaya almıyorum yani ciddiye aldığım için böyle tebessümle anlatıyorum. Benim annem babam 49, 50 seneye yakın. 49 senedir evliler. Ben abim de çok uzun zamandır evli. Hiç o da hatırlamıyor. Yemin ediyorum ya otobandan evlilik yıl dönümünde otobandaki çiçek satanlar var ya. Ok yay satanlar var. O ok yay ne bilmiyorum, onu bilmiyorum. Yani hangi obadan, hangi yani kime ok yay lazım oluyor onu bilmiyorum. Ya onun know-how'ı nedir bilmiyorum. Ok yay satan var ya otobanda. Hani acaba o büyük lafı mı düşünerek yani? Üçüncü Dünya Savaşı Einstein'ın mıydı o? Üçüncü Dünya Savaşı olur mu bilmiyorum ama olursa taşla top neydi? Dördüncü taşla şey, neydi o? Einstein'ın lafı mıydı o? Neydi o? Kimin lafıydı? Einstein, Einstein. Einstein, Einstein. <laughs> Koca bir külliyat da böyle gitti. Einstein, şu dilini çıkaran var ya o. <laughs> İşte onu diyorum işte yani. Biz de dilimizi çıkarıp fotoğrafı çektirdi mi tamam oluyor. Ha falan. Ha ne zeki çocuk. Abimin 20. evlilik yıl dönümünde otobandan çiçek alırken yani ya otobandan mı yani? Dedim ki ne yapıyorsun dedim. Bunu bile almaya gerek yok. Bir gülücük yeter dedi. Nasıl bir gülücük lan bu? Kimin gülücüğü bu? Marilyn Monroe sanki herif. Bir gülücük yetermiş. O da 20 küsur senedir evli. Ben başaramadım yani. İnsan oluyor ya. Başaramadığın oluyor. Sizin tabii egzekütiflerin hayatında başarısız evlilik diye bir şey söz konusu olamaz. Yani idarecilik denilen şey bunu gerektirir. Yani ulan koca holdingi yönetiyorum, bir karıyı mı idare edemiyorum? Yani bize hep diyorlar ya, ya bu komedyen işte bunlar ya da sanatçı bunlar hemen boşanıyor. Abi yani bu know-how'la alakalı bir şey bilmiyoruz ki. Biz yani anlık esprime güldü gülmedi, gülmediyse boşanıyorum yani.
Belki o kadar değil ama yani duygusu bu. Bir noktadan sonra yani zor işler bunlar. Yani iki cinsin bir arada olması için tasarlanmamış. Yani Lego gibi bölmüş zaten yani. Ne nereye giriyor. Şimdi o derine girmeyelim de. Ya ikisi bir arada olmak için pek tasarlanmamış gibi. Ben kadınlara her zaman daha büyük puan vererek bu insani vasıflar anlamında hep öyle konuştum. O tonda konuştum. Ve yani bizden daha akıllı, daha evet, daha her şey daha elbette ama bizim de tabii bir gerginliğimiz oluyor. İnsan anlaşmak istiyor. Evlilikte bir noktadan sonra bakıyorsun ki üçlü koltukla daha iyi anlaşıyorsun. Yani koltukla daha iyi anlaşırken niye yani? Ama muhteşem bir düğün yapmıştım. Bilmiyorum geleniniz oldu mu, zannetmiyorum. Ama böyle bir düğün yok yani gerçekten. Yani Tarkan, bildiğin Tarkan yani. Öyle poster falan değil. Gerçek Tarkan bir Tarkan posteri gibi yerde yatıyordu böyle. Öyle bir düğündü. Hani öyle bir düğünde benim 102 sene evli kalmam gerekiyordu gerçekten. En azından parayı çıkarmak için. Müthiş bir düğündü. Kimler? Sezen Aksu, Kenan Doğulu, Beren Saat. Beren Saat. Beren Saat nereden çıktı yani? Ha, sonra onlar da evlendiler, doğru. Müthiş bir düğündü. Çok uzun sürmedi. Ama güzel bir meyve verdi tabii. Yani artık ona dönemsel olarak ne diyorsunuz? Kristal çocuk mu? Herkes kristal derken herkes çocuğun hani bokunda boncuk arama meselesi artık yeni jenerasyonda kristale falan dönüştü biliyorsun. Boncuk değil artık yani. Bizim çocuk kristal çocuk. Öbürü bilmem ne kuşağı. Yakın zamanda yavrusu olan varsa söylesin. Yavrusu derken yakın zamanda bebeği olanlar bilir. Ne jenerasyon deniyor ablacığım ona? Bu saç Bilişim Vakfı maşası mı oluyor? Ne oluyor? Çok özür dilerim. Biletler teberru, hani vakfa katkı anlamında alınan biletler mi? Öyle bir şey mi? Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Onun için maşaya laf etmeyeceğim. Bu önemli çünkü. Ama maşayı çekeceğinize o parayı da vakfa atsaydınız. Çünkü ben öyle şeylere gerçekten sinir oluyorum. Yani bana bazen mailler atıyorlar. Çırağan Sarayı'nda bir davet yapıyoruz. 12 tane kardeşimiz için işte tekerlekli sandalye alacağız. Yapmayın, 50 tane alın. O Çırağan Sarayı'ndaki çekilen fönle 100 çocuk okuyor Stanford'da.